Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerin tek bir ana gayesi vardır. Hepsi tevhide hizmet eder. Buram buram tevhid kokar bütün ayetler. Kur'an'ın indiriliş gayesi tevhidi sapasağlam insanların kalbinde ve gönlünde yerleştirmektir. Hal böyle iken bu tevhide aykırı, Kur'an'ın temel dinamiği olan tevhid ilkesine aykırı bu tevbe alma veya tövbe verme gibi bir batıl uygulama icat edilmiş ve bugün maalesef bir kısım camialarda bu uygulanmakta. Kur'an'a göre asla kimse kimsenin tövbesini alamaz. Geçen sohbette 40 civarı ayetle bunu çok detaylı, ki çok da uzun ayetlerde, o yüzden sohbette biraz uzun sürmüştü. Detaylı bir şekilde izah ettim. Ama ben şöyle onlardan 3-5 ayet paylaşıp ikinci ve üçüncü şarta geçeceğim. Onlar daha kısa ve kolay şartlar. Bu şartı hallettikten sonra diğerleri Allah'ın izniyle sorun olmaz diye düşünüyorum. Kimse kimseyi Allah'a ulaştıramaz. Allah'a ulaştıracak olan şey sizin, bizim kendi amellerimizdir. Bunu Cenab-ı Allah diyor. Maide suresinin 35. ayeti kerimesinde Ya eyyühellezine amenüttakullah, ey iman edenler Allah'a karşı takvalı olun, ahlaklı olun. Vebtegu ileyhil vesilete, ona ulaşmak için vesile arayın. Bu vesileye bir kısım işte maalesef bu batıl uygulamayı icat eden camialar tarafından parantez içinde kendi liderine ne sıfat veriyorlarsa vesileye parantez içinde meallerde, çok az bir mealde, yani çok şükür öyle meallerin çoğunluğunda değil azınlığında diyebilirim. İşte Gavs-ı Azam yazmışlar, Efendi Hazretleri yazmışlar, o yazmışlar, bu yazmışlar. Yani o kelimenin karşılığını böyle çevirmişler. Ya halbuki ayetin devamına bak, zaten o vesilenin ne olduğunu anlatıyor. Başka ayetlerde o vesileyi açıyor Cenab-ı Allah. Yani ayetleri bağlantılarıyla birlikte okuduğunuz zaman olay ayan beyan ortaya çıkıyor. Mesela ne diyor ayetin devamı? Ve cahidu fi sebilihi. Onun yolunda cihad edin. Allah yolunda bu vesiledir. Çalışın, çabalayın, alın teri dökün, beyin teri dökün. Allah için bir şeyler ortaya koyun, bir değer üretin diyor. Ki lealleküm tüflihun, ancak bu sayede kurtuluşa erenlerden olursunuz diyor. Mesela Kehf suresi 110. ayeti kerime Allah'a ulaşmanın yolunun ne olduğunu, bu vesilenin, biraz önce geçen vesilenin karşılığının ne olduğunu bize anlatıyor. Femen kâne yercu liqa'a rabbihi. Kim Allah'a ulaşmak isterse ne yapsın? Felya'mel amelen salih. Salih amel yapsın. Salih amel yapsın. Salih amel demek ne demek? İnsanlık adına, hayrına, iyiliğine ortaya koyduğunuz ve katma değer ifade eden her türlü amel. Kur'an'a göre en büyük salih amel nedir? İnsanlar arasında yaygınlaşmış olan o zulmü bertaraf edip adaleti tesis etmek. En büyük salih amel. Adaletle ilgili çok konferans verdim. Geçmişte katılanlar ne demek istediğimi daha iyi anlar. Bundan sonraki Kur'an'ın en çok salih amel olarak üzerine durduğu amel Allah'ın ihtiyaç sahibi kullarına infakta bulunmak. İnsanlık adına katma değer üretin diyor Allah'a ulaşmak istiyorsanız. Allah'ın kullarına, yarattıklarına hizmet edin. Sonra وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ اَحَدًا. Bakın salih amel yapın. Bu sayede Allah'a ulaşın. Ve la yüşrik ve bunu yaparak yani başka şeylere tevessül etmeyerek sakın ola Rabbinize olan kulluğunuza şirk bulaştırmayın. Salih amel dışında başka şahısları vesaire aracı yapmaya kalkıp da ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ehada, asla ve kata Rabbinize ulaşmada kulluğunuza, ibadetinize şirk bulaştırmayın. Daha Allah ne desin? Kaf suresi 16. ayette ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid diyor Rabbim. Biz insana şah damarından daha yakınız diyor. Şah damarından bize daha yakın olan Rabbimizle aramızda nasıl bir boşluk olacak ki oraya falanı filanı sokasın? Peygamber dahi giremez Allah ile kul arasına. Bunu onlarca ayeti var. Onları okuduk geçen hafta. Enfal 24'te ve alemu ennallaha yehulu beynel mer'i ve kalbihi buyuruyor. İyi biliniz ki Allah kişi ile kalbi arasına girer. Kişi ile kalbi arasına giren Allah'la aramızda nasıl bir boşluk olabilir ki araya başkalarını sokasın? Her gün günde 40 defa namazlarda ne buyuruyor? Şu ayeti okuyoruz, ne ifade ediyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız ve yalnız ey Rabbim sana kulluk eder, sana ibadet eder ve senden medet isteriz. Biz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Senden yardım talebinde bulunur. Sana yalvarır, sana yakarır. Medet diyeceksek sadece Rabbim sana medet deriz. Başka hiçbir varlığa medet demeyiz. O yüzden Kur'an'ın yüzlerce ayetine istinaden diyorum ki asla ve kat'a yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali, yetiş ya Gavs, yetiş ya Seyda, yetiş ya Geylani, yetiş ya falan, yetiş ya filan. Bunlar İslam itikatına aykırıdır, Kur'an itikatına aykırıdır. Açın geçen hafta okuduğum ayetleri olmayanlara ayet numaralarını söylüyorum. Onlarca ayet okudum. Araf 194, 195'i açın. Bunlar Allah'ın sözü, benim sözüm değil. Ahkaf suresi 4, 5, 6. ayetleri lütfen bir okuyun. Kehf suresi 27. ayeti, Cin suresi 20, 21, 22. ayetleri lütfen bir okuyun. Allah orada ne buyuruyor? Bütün bu ayetleri insanlara anlattığımızda maalesef o gaflete düşen bir kısım insanlar diyor ki ya siz Cumhurbaşkanından bir şey talep ederken direkt talep edebiliyor musunuz ki Allah'tan bir şey isterken direkt isteyesiniz? Bu akıllara ziyan, akıllara durgunluk veren örneği, teşbihi duymuşsunuzdur. Tam bir akıl tutulmasıdır. Ey güzel kardeşim, Allah aşkına ya sen bir insan olan Cumhurbaşkanıyla Allah'ı mı kıyas ediyorsun ya? Ey güzel kardeşim, sen neyin kafasını yaşıyorsun Allah aşkına? Yani o Cumhurbaşkanı dediğin insan bir insandır ve onun yüz binlerce altında memurunun olması, her memleketin her köşesinde ona bağlı memurların olması herkesin sorununa yetişemeyeceği, dinleyemeyeceği, aynı anda cevap veremeyeceği içindir. Acziyetine binaendir. Haşa ve kella, Allah'ın böyle bir acziyeti söz konusu olabilir mi? Allah Değil 8 milyar insanı, 888 milyar sayısı ne olursa olsun insanı aynı anda dinler, anlar, cevap verir. Çünkü o kadir külli şey olan Allah'tır. Böyle bir saçma örnek olabilir mi ya? Bakınız, şirk denilen hadise Allah'ı inkar demek değildir. Bu da çok karıştırılıyor. Bir şeyin teknik olarak şirk olabilmesi için zaten Allah'ı yüce yaratıcı olarak kabul etmen lazım. Yani ortak koşulabilmesi için Allah'ı kabul edersin ama Allah ile kul arasına bir takım, adına evliya dersin, başka bir şey dersin, varlıkları daha yakın Allah'a gördüğün için onları aracı olarak koyarsın. Bu insanı Allah muhafaza itikadına şirk bulaştırır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de 10 küsur ayette o müşriklere sorduğun zaman yağmuru kimin yağdırdığını, rızkı kimin verdiğini, kendilerini kimin yarattığını, yerleri ve gökleri kimin yarattığını sorduğun zaman tabii ki Allah'tır diyeceklerdir. Bunu 10 civarı ayet anlatıyor. Mesela Zuhruf suresi 87. ayeti paylaşayım, bunlardan birisi. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ. Onlara kendilerini kimin yarattığını sorduğun zaman لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Tabii ki Allah'tır diyecekler. فَاَنَّا يُؤْفَكُونَ. Hal böyleyken bu haktan hakikaten nasıl çevriliyorlar, nasıl dönüyorlar? Çok enteresan bir ayet paylaşayım sizinle. Yani ben bu ayetle ilk karşılaştığımda epey bir üzerine düşünmüştüm. Yani üzerine çok düşünmeyi gerektiren ve insanı hakikaten hayretler içerisinde bırakan bir ayettir. Yusuf suresi 106. ayet. Ve مَا يُؤْمِنُ اَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Allah'a iman ettiklerini söyleyenlerin çoğunluğu imanlarına şirk bulaştırmaktadır diyor ayet. Bu ne demek biliyor musunuz? Allah'a iman edenlerin yüzde çoğunluğu dediğine göre nedir bu? 50 artı 1'dir değil mi? %50'si artı 1'i, %50'den fazlası maalesef Kur'an'ın istediği gibi Allah'a iman etmiyorlar. Tevhid şartlarına uygun bir şekilde Allah'a iman etmiyorlar. İmanlarına şirk bulaştırıyorlar. Mesela şu ayette okuyacağım ifade, emin oluyorum, eminim ki sizin hiçbirinize yabancı gelmeyecek. Ayetin ifadesini çok duymuşsunuzdur. Ayet şöyle başlıyor. Yunus suresi 18. ayet. Ve ya'budune min dunillahi ma la yedurruhum ve la yenfa'uhum. Onlar ki kendilerine ne yararı ne de zararı dokunamayacak varlıkları Allah ile kendi aralarına koyup adeta mabutlaştırıyorlar. Ve bunu yaparken de diyorlar ki ve yekulune, diyorlar ki haulâi şufa'auna indallah. Bunlar bizim Allah katında şefaatçilerimiz olacak diyorlar. Bakın Allah cevaben ne diyor? Kul de ki onlara, bunu diyenlere etunebbi'unallaha bima la ya'lemu fis semavati ve la fil ard. Ya Allah birilerine böyle şefaat yetkisi dağıtmış da yerde ve gökte böyle bir şefaat yetkisi dağıtmış da Allah'ın bundan haberi mi yok? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz diyor Cenab-ı Allah. Subhanehu ve Teala amma yüşrikun. Allah onların bu şirk nitelemelerinden münezzehtir, uzaktır ve Allah yücedir. Tüm bunlardan aridir. Şu ayette geçen ifadeye de kulaklarınız hiç yabancı gelmeyecek bakın. Zümer suresi 3. ayet. Yüce Rabbim buyuruyor ki: Ela, dikkat, lillahi dinul halis, halis din, yani saf, duru, berrak, orijinal din Allah'ın Şu Kur'an'da anlattığı dindir. Başka bir şey değil. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ. İşte bu Kur'an'a uymayarak bir kısım insanlar adına evliya dediler diyor Cenab-ı Allah. O evliyayı yani Allah'a daha, daha yakın görerek Allah ile aralarına koydular. Ve bunu savunurken ne dediler biliyor musunuz? Ayetin ifadesi bak. Bu lafı bugün çok yerde duyuyorsunuzdur. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Ya aslında biz bunlara kulluk kölelik etmiyoruz. Yani bunları bu kadar kutsamamızın sebebi makam ve derece bakımından bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye. Biz bunlara böyle apayrı bir kutsiyet atfediyoruz. Bu evliya kavramıyla ilgili daha önceden bir konferans vermiştik. Yine önümüzdeki sezon vermek istiyorum. Epey geçti üzerinden. Kur'an'a göre Allah'ın evliyası kimlerdir? Konu başlığıydı konferansın. Bu evliya kavramı 42 yerde geçer. Kur'an'da 42 defa geçer. 38'i olumsuz anlamda kullanılır. Bu çoğunluğu da 38'in içinde çoğunluğu da Allah ile insanlar arasına aracı olarak konulan evliyaları yermek ve onları kınamak için bu ayetler inmiştir. Allah'ın evliyası ifadesi Kur'an'da sadece bir tane geçer. Halkın anladığı anlamda bir tane geçer. Orada da evliyanın tanımı yapılır. Özellikleri iki tane özellik anlatılır. Daha sonra bunları yine size anlatacağım. O iki özellik kimde varsa hepsi Allah'ın evliyası. Ve o iki özellik de hakikaten biraz dikkatle herkesin de kazanabileceği Allah'ın izniyle iki özelliktir. Kur'an'ın isim vermeksizin Allah'ın evliyası olarak tanımladığı o ayetteki özellikler herkese açıktır. Bir manevi makam tescilini nereden alır? Ancak Kur'an'dan alır. Vahiyden alır. Mesela Resullük ve Nebilik manevi bir makam mıdır? Evet. Bunun tescili nerededir? Kur'an. Vahiy olmadan hiçbir kimseye sen kafana göre tahminler yürütebilirsin ama bir manevi makam garanti bu budur diyemezsin. Muhammedur Resulullah dediği için biz Allah Resulü'nün Allah'ın Nebisi ve Resulü olduğunu biliyoruz ve diğer bütün nebiler isimleri burada geçtiği için Allah'ın nebisidir diyoruz. O yüzden bir isme bu Allah'ın evliyasıdır %100 o kanaate varmak için onun isminin, cisminin Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiş olması lazım. Öyle bir kişi de şu an için yok. O yüzden bu kimsenin tekeli altında değildir. Allah diyor ki Müminun suresi 117'de ve me yed'u ma'allahi ilahen ahar la burhane lehu bihi. Allah'ın bir belge indirmediği, yani bir vahiy indirmediği, hakkında bir bürhan olmayan bir kısım varlıkları Allah ile beraber yalvarılan, yakarılan, medet umulan varlıklar haline getirenler var ya, kim ki bunu yaparsa fe innema hisabuhu inde rabbihi. Onun hesabı Allah katında, Rabbi katında çok çetin görülecektir. Diyor Şuara 113'te, pardon 213. Şuara 213'te fela ted'u ma'allahi ilahen ahar. Sakın ola ki, sakın ola ki Allah ile beraber başka varlıklardan medet ummayın. Allah'tan medet umduğunuz gibi bir varlıktan başka bir varlıktan medet ummayın. Fetekune minel muazzebin. Bunu yapanlar çok çetin azaba uğrarlar diyor. Ahzab 66, 67, 68'de bu çetin azabı anlatıyor Cenab-ı Allah. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُمْ فِي النَّارِ. Onların yüzleri cehennem ateşi üzerinde evrilip çevrilecek. Ve diyecek ve yekulune, diyecekler ki ya leytena eda'nallaha ve eda'na rasule. Ah keşke, keşke biz Allah'a ve Resulüne tabi olsaydık, itaat etseydik. Ve kalu, ve sonra yine diyecekler ki inna eda'na saadatena ve küberana. Biz meğersem biz saadat dediğimiz o saadat biliyorsunuz bir kısım tarikatlarda dini önderlerine verilen sıfattır ve Kur'an-ı Kerim'de sadece burada geçer. Bir yerde geçer. Saadat denilen kişilere ve kübera, o da yöneticiler demek. Ve kalu, onlar diyecekler ki Rabbena, ey Rabbimiz, inna eda'na saadatena ve küberana. Şimdi lütfen dikkat edin ayete. Biz saadat diye bildiğimiz, dini önder diye bildiğimiz ve de büyüklerimiz, yani yöneticilerimiz, idarecilerimiz diye bildiğimiz o kişilere tabi olduk da feedellûne sebile. Onlar bizi meğersem yoldan çıkarmışlar, yoldan saptırmışlar. Ve 67. 68. ayete gelince de diyor ki Rabbena atihim tı'feyni minel azab. Allah'ım bizi cezalandırıyorsun ya, onlara bize bu sapkınlığı, sapkın yola soktukları için iki kat ceza ver. Vel'anhum la'nen kebire. Onları çok daha büyük bir lanet ile lanetle diye. Hepsi lanetlenecek ama diyor madem içimiz soğusun, bizi bunlar saptırdı, bunlara iki kat ceza. Şimdi bu bölümü şu hadisi şerifte kapatayım. Burayı çözdük mü diğer ikinci, üçüncü maddeler çok kolay. Yeter ki burayı sağlam çözelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ashabına ve ümmetine seslenerek, sakın ola ki Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptıkları gibi, sakın ola Hristiyanların Meryem oğlu İsa'ya yaptıkları gibi beni sevgide aşırıya gitmeyin. Beni övgüde aşırıya gitmeyin. Ben sadece ve sadece Allah'ın kuluyum. Bana sadece ve sadece Allah'ın kulu ve elçisi deyin. O yüzden Kur'an Kehf suresinin son ayeti 110. ayetinde kul de ki inneme ene beşerun mislüküm. Bakın Allah Resulüne emir vererek bu ayeti dedirttiriyor her tarafa. Ben de tıpkı sizin gibi bir insanım. Yuha ileyye enneme ilahüküm ilahun vahid. Benim farkım ne? Bana sadece sizin ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyediliyor.